Herkese merhaba, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok kolay bir tatlı tarifiyle geldim. Bayramda olmazsa olmazımız tatlı. Baklavayı açamayanlar için gerçekten hem çok lezzetli oluyor hem de yapımı çok kolay. Tarifimde kadayıf kullanıyorum, ceviz kullanıyorum. Tatlımızın ismi de Yalancı Dilber Dudağı. Gördüğünüz gibi görüntüsü de çok şık. Dilerseniz hemen yapımına geçelim. Öncelikle şerbetini hazırlayalım. Şerbetini soğuk bir şekilde kullanıyorum. üç bardak şekerimizi öncelikle tenceremize alalım. Aynı bardakla üç buçuk su bardağı da su ilavesi yapalım. bir yemek kaşığı da limon suyu ekleyelim. Şeker kendini bırakana kadar bir karıştırın. Sonrasında da ocağımıza alalım. Kaynamaya başladıktan sonra dakika tutalım. on beş dakika kaynatalım. Sonrasında da ocağımızı kapatalım. Soğusun. Hamur için yüz yirmi beş gram oda ısısında yumuşatmış olduğum tereyağı kullandım. Yarım su bardağı sıvı yağ ekleyelim. iki yemek kaşığı yoğurt. bir tane yumurta kıralım. bir paket kabartma tozu. Unumuzu eklemeden önce bütün malzemeleri güzel bir şekilde karıştıralım. Sonrasında da kontrollü bir şekilde ununu ekleyelim. İyi bir şekilde karıştırdıktan sonra da unumu kontrollü bir şekilde ekledim. Yumuşak bir hamur yoğurmamız gerekiyor. Ben toplamda dört su bardağı un kullandım ama hepimizde değişiklik gösterebilir. Yumurtanın büyüklüğü, küçüklüğü, yoğurdun kıvamı, unun kalitesi mutlaka farklılık gösterebilir. O yüzden de kontrollü ekleyelim. Hamurumuzun yumuşaklığını görüyorsunuz, elimize de yapışmıyor. Yumuşak bir hamur yoğurdum. Tezgahımıza birazcık un serpelim. Sonrasında da yoğurmuş olduğumuz hamurun tamamını tezgahımıza alalım. Elimle birazcık böyle bastırdım. Sonrasında da merdane yardımıyla yuvarlak bir şekilde de açtım. Birazdan kalınlığını gösteririm. Hamurumuzu ortalama elli santim büyüklüğünde açıyorum. Ne çok ince oluyor ne de çok kalın. Bu tabağımda da bir su bardağı kavrulmuş kadayıfım var. Bir su bardağı da çekilmiş cevizim karıştırdım. Bir çay bardağı yardımıyla böyle yuvarlak bir şekilde kalıbını çıkartalım.
Yuvarlaklarını yaptıktan sonra da hemen iç dolgusunu yapmaya geçiyorum. İsterseniz bu şekilde yapın, isterseniz de elinizle alarak üzerine koyarak bastırın. Hangisi kolayınıza geliyorsa o şekilde yapabilirsiniz. Yapışıp dökülmemesi için birazcık böyle elimizle bastırmamız gerekiyor malzemeyi koyduk sonra. Bir tatlı kaşığı kadar koyuyorum. Elimle birazcık sabitledikten sonra bu şekilde kapatıyorum. Yuvarlak hamurumdan alıyorum. Üzerine bir tatlı kaşığı kadar koyuyorum. Sonra biraz sabitledikten sonra da bu şekilde kapatıyorum. Kenarlarında olan bu çerçevelerini de tekrardan beze haline getiriyorum ve tekrardan açıyorum. Şeklini oluşturuyorum. Yani hamurumuzun tamamı bitene kadar aynı işlemden geçirelim. Bu vermiş olduğum ölçüye göre de büyük bir fırın tepsisi çıkıyor. Hem sizlere hem de misafirlerinize yetecek kadar oluyor. İster malzemeyi elinizle koyun, isterseniz de bu şekilde bastırın. Hangisi kolayınıza geliyorsa o şekilde yaparsınız. Toplamda otuz beş tane tatlımız oluyor. Üzerine böyle biraz bastırıyorum. Pişerken açılmasın diye. Kalan kadayıflı cevizi de böyle birazcık üzerlerine koyuyorum. Sonrasında da önceden ısıtılmış yüz seksen derece alt üst ayar fırınıma veriyorum. Benim fırınımda ortalama otuz beş dakikada pişiyor ama her fırın farklı olabilir. Kontrollü bir şekilde pişirelim. Tatlımı fırından çıkarttıktan sonra oda ısısında soğutmuş olduğum tatlının şerbetini üzerine döküyorum. Şerbetini döktükten sonra isteğe bağlı üzerine yeşil fıstık kullanabilirsiniz. Sonrasında da iyice soğuduktan sonra afiyetle yemek için hazır oluyor. Ben tatlımı yaptım. Şerbetini döktükten sonra Paris arkadaşıma geldim. Üzerine birazcık da yeşil fıstık serpiştirdim. Sonrasında da afiyetle yemek için hazır. Bu tarifte hem şerbetli tatlı yemiş oluyoruz, hem kadayıf yemiş oluyoruz, hem de güzel bir şerbetli tatlımız oluyor. Hala bayram tatlısı ne yapsam diye düşünüyorsanız kesinlikle de tavsiye ederim. İnanılmaz lezzetli oluyor. Bugün de tarifimin sonuna geldim. Hepinize hayırlı bayramlar diliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, abone olduktan sonra bildirim zilini açmayı unutmayalım. İzledikten sonra beğeni ve yorum yaparak destek olursanız sevinirim. Allah nasip ederse yeni tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.